Ayla Hanım'a acılarını hatırlatan Amerikan mutfağı değişirken kızı Gülşah neler yapacak?
Bomba gibiyim bugün. Çok beğendim ya. Araya bir tane kırmızı sıkıştırmazsam olmayacak. Eyvah, yine kırmızıya gittik dış ses. Ne yapacağız böyle?
bin yirmi altı lira yapmış.
bin lira yani. Şöyle üç yüz otuza bağlayalım. Siz de mutlu olun, ben de mutlu ayrılayım buradan. Ben açıkçası pazarlığı çok sevmiyorum. Tutumlu davranıyoruz, bütçemiz kısıtlı. Pazarlık yapmıyorum ya, sadece yardımcı oluyorum. Direkt ben beş yüz lira veriyorum.
Çok keskin oldu ama ya. Yani.
Atölyemizden sihirli tasarımlar. Mimarımızın Ayla Hanım'a sürprizleri bitmek bilmiyor.
Arkadaşlar bakın. Çok özel bir sürprizle geldim gerçekten de.
Hayırdır Selim Bey?
Dayanamayacağım, göstereceğim. Bir soda daha var. Tahmin edin bakalım. İşte her şey hazır ve sıra sodada.
Kırıldı, söküldü, sürprizlerle dolduruldu ve işte Ayla Hanım'ın yepyeni Amerikan mutfağı.
Ve üç, iki, bir, gelin lütfen.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Çok harika oldu.
Çok güzel olmuş. Ben...
Yani eskisinden eser yok. Hastalığımda hatırlatacak hiçbir şey yok.
Bir de üstüne üstüne bir de Japon perdeleri hatırlıyorsunuz.
Biz size ne aldık?